A ve B rakam olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi soruya baktığım zaman arkadaşlar özel bir ifade var mı burada? Evet var. Rakam ifadesi benim için özel bir ifadedir. Ama dikkat ettiyseniz soruda A ve B birer rakamdır demiş. Başka bir ifade kullanmış mı? Hayır. O zaman benim kafamda neyi canlandırmam lazım? Şuradaki notu canlandırmam lazım. Rakam dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi lazımdı? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu bizim rakamlar kümemizdi. Toplamda kaç adet rakamımız var? on adet. En büyük rakamımız kim? dokuz. En küçük rakamımız kim? sıfır. Şimdi dikkat ettiyseniz adam diyor ki A ve B birer rakam. Yani A ve B bu, bu değerlerden bir tanesini alacak. A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri istiyor. O zaman ben toplamın en büyük değerini istiyorsam hangi değeri vereceğim arkadaşlar? En büyük rakamı vereceğim. O zaman her ikisine de dokuz değerini verebilir miyim? Tabii ki de verebilirim. O zaman şöyle bir yapalım. A artı B ifadesinin en büyük değeri için A'ya dokuz değerini veririm. B'ye de dokuz değerini veririm. O zaman dokuz artı dokuz eşittir on sekiz olur. Doğru cevap hangi seçenek? D seçeneği olacaktır. Yani burada arkadaşlar A ve B sadece rakamdır demiş. İşte birbirinden farklıdır dememiş. Böyle enteresan ifadeler kullanmamış soruda, sadece birer rakamdır demiş. Ve sana diyor ki A artı B toplamının en büyük değerini istiyorum senden. E sen de ne yapacaksın? Otomatikmen her ikisine de dokuz değerini vererek toplayıp doğru cevabı bulacaksın. Yavaş yavaş kavramlar üzerinde konuşacağız ve bu videoyu genişleteceğiz arkadaşlar. Bu oynatma listesini genişleteceğiz.